6'da 0 direkt Ali Koç'a yazar. Peki bu sezon direkt başrol kim? Başrol bence Mourinho.
Evet, çok.
Bak bir ona yazar, bir ona yazar. 2 Ali Koç'a yazar. 3 Acun Ilıcalı'ya yazar. 4 Yalaka ve sahip sesli Fenerbahçe medyasına yazar. Benim dörtlüm bu. Bu sezon.
Bence medyayı bire bile yazabiliriz ya.
Ya medya zaten hani medyayı artık var ya yani onları anlatmıyorum ama bak Ali Koç'un en masum olduğu sezonlardan bir tanesi bu.
Abi Fenerbahçe medyası
7 yıllık görevi bölümünde en masum olduğu. Çünkü neden? Çünkü neden? Mourinho'nun sezon içindeki beyanatlarına bakın. Mourinho'nun Hatay maçındaki sizi avutma tesellisine bakın. Sezon içinde ne dedi? Derbileri kazanamazsak da şampiyon olacağız. İnanıyorum carttır curttur değil mi? Herkesi uçurdu, Galatasaray geliyor göreceğiz. Şöyle yapacağız böyle yapacağız. Okan Buruk'a böyle yapacağım şöyle yapacağım. Hatay Spor maçında skor 4-2. Yenilmişsin. Maç bitmiş. Diyor ki teselliye bak. Kırmızı kart görene kadar biz Mert atılana kadar Hatay'ın şutu yok diyor. Hatay ligden düşeli kaç hafta önce olmuş yani. Ve Hatay'la oynuyorsun.
en az.
Daha Hatay kendi sahasında maç oynayamıyor. Bu yaşadığı felaketten ötürü.
Evet.
Böyle sıkıntılarda küme düşmüş takıma sen böyle teselli vermeye çalışıyorsun. Neymiş? Dünyanın en iyi hocalarından bir tanesi. Türk hoca olduğunu düşün. İsmail Kartal maçtan sonra onu dedi. 15 dakika sonra kovuldu.